Merhaba arkadaşlar, Yemek Yuvası kanalımıza hoş geldiniz. Kilis tava yapacağız. Patlıcanlı. Burada altı adet patlıcanımız var, kabuğu soyulmuş. üç domatesimiz, bir büyük soğanımız var, dört biberimiz var ve beş altı diş de sarımsağımız var. yedi yüz gram kadar da kıymamız var. Salça da ilave edeceğiz. Karabiber, tuz. Şimdi parçalayıcıdan sebzelerimizi geçireceğiz. Yarım demet de maydanozumuz. Önce sebzelerimizi bir işlemden geçirelim. Harcımızı parçalayıcıdan geçirdik. Bir çay kaşığı karabiberini ilave ediyoruz. Burada bir yemek kaşığı biber salçası var. iki domates püresi var. Bir büyük kuru soğan rondodan geçirdik. üç biber geçirdik. Ve yarım demet maydanozu geçirdik. Şimdi kıymasını da katacağız arkadaşlar. Tuzunu ilave edeceğiz. Kıymasını da ilave ettik. Biraz da kuyruk yağı var. Bir tatlı kaşığı kadar tuz ilave ettik. Şu anda bir yoğuracağız arkadaşlar harcımızı. Kıvama getireceğiz. Şimdi incecik doğradık patlıcanlarımızı. Önce tepsimizi yağladık. Patlıcanlarımızı ince bir şekilde doğradık arkadaşlar. Şimdi üzerine biraz karabiber, biraz tuz ilave edeceğiz. Ve etimizi üzerine yerleştireceğiz. Bu çok güzel oluyor bu kilis tava. Şimdi biraz tuz. Çok fazla değil. Çünkü etimizde de var tuz. Ama patlıcana tuz serpmezsek tatsız olur. Biraz da karabiber ilave ediyorum. Çok fazla değil. Hafif bir tadı kokusu çıksın. Şimdi etimizi artık üzerine ilave edeceğiz ve yayacağız arkadaşlar. Çok ince olmayacak. Çok aşırı kalın da olmayacak. Ortalamasını bulmak gerekiyor. Bir parmak kalınlığında olursa arkadaşlar en güzel kıvamı o şekilde yakalarız. Güzel pişer. İçi çiğ kalmaz. Patlıcanların üzerini tamamen kapattık. Şimdi üzerini süsleyeceğiz arkadaşlar. Domates dilimleri, biber, bunlarla süsleyeceğiz.
Arkadaşlar kilis tavamız hazır. Ben bol biberli sevdiğim için biberini fazla üzerine yaydım. iki yüz on derecede otuz otuz beş dakika kadar pişecek arkadaşlar. Arkadaşlar kilis kebabımız pişti, tavamız. Çok da güzel oldu. Yapıp denemek isteyen arkadaşlara kolay gelsin, afiyet olsun. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın arkadaşlar.